Hocam, üniversitelerin açılması ne kadar doğrudur? Tekrardan virüs aktif hale gelmeye başlamışken diye sormuş bir arkadaşımız. Tabii hepimiz biliyoruz, bu ülkede üniversitelerimiz bizim için son derece önemli. Yaşamsal önemde olan kurumlarımız. Evet, virüsün varlığı üniversitelerimizin açılması açısından pek çoğumuzun aklına soru işaretleri düşürüyor. Ama bütün dünya aynı şeyi söylüyor. Gerekli önlemleri alarak, gerekli hazırlıkları yaparak hayatı olabildiğince normalleştirmemiz, yeni normal denilen şeye uygun hale getirmemiz gerekiyor. Evet, bugün maalesef bütün çabalarımıza rağmen yapılması gereken hazırlıkların önemli bir kısmı yapılmadı. Alınması gereken önlemlerin önemli bir kısmı alınmadı. Ama hepimize düşen görevin şu olduğunu düşünüyorum. Hazırlıkların bir an önce tamamlanması, önlemlerin bir an önce alınması için çok daha yoğun çalışmalıyız. Yetkili makamları çok daha fazla uyarmalıyız, çok daha fazla etkilemeliyiz ve evet, hayatı yeni normal içerisinde akıtmayı başarmalıyız. Üniversitelerimizin açılması da tam da bu kapsamda değerlendirilmeli diye düşünüyorum. Sayın Vekilim, siz eğer Cumhurbaşkanı olursanız ilk yapacağınız 3 şey nedir? Aslında biz uzun bir süreden beri 3 temel meseleden bahsediyoruz Cumhurbaşkanı'nın görevleri arasında. Bunlardan biri Kıbrıs sorunuyla ilgili müzakereleri bir an önce kapsamlı çözümle taçlandırmak ama bununla eş zamanlı olarak Kıbrıs Türk halkının dünyaya açılması için somut girişimleri ve yoğun girişimleri başlatmak. Üçüncüsü de ülkedeki orta ve uzun vadeli işler konusunda liderlik yapacak bir kadroyu Cumhurbaşkanlığında oluşturmak. Bunları eş zamanlı 3 ayrı görev olarak görüyoruz ama eş zamanlılığın altını çiziyorum. Önce o başlasın da o olmazsa bu falan filan diyecek vaktimiz yok. Bunların üçü için de aynı anda Cumhurbaşkanlığı seçiminin hemen arkasından aynı anda yoğun biçimde çalışmaya başlayacağız. <laughs> Bu çok güzel bir soru. Molehiya etli mi, tavuklu mu? Vallahi molehiya'nın her türlüsü. Etlisi de, tavuklusu da, sadesi de ama özellikle hep eskiden yapıldığı gibi kuyruk yağlısı benim en büyük tercihim. Ama her türlüsünü çok severek yerim. Sizce bu ülkeye başbakan olmanız mı yoksa cumhurbaşkanı olmanız mı faydalı diye sormuş bir arkadaşımız. Tabii başbakanlık da bu ülkede son derece önemli bir görev. Cumhurbaşkanlığı da son derece önemli bir görev. Ama hepimiz biliyoruz ki ülkenin içinde bulunduğu koşullarda dışa açılan en önemli siyasi penceremiz Cumhurbaşkanlığı makamı. Biz de hep gençlerimizi dışa açalım, dünyayla buluşturalım, uluslararası hukukun içine girsin ülkemiz ve halkımız diye uğraşıyoruz. O yüzden Cumhurbaşkanlığı makamı bunu yapma kapasitesiyle, bunu yapmak konusundaki özel statüsüyle benim için son derece önemli bir makam.
Evet, karma ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz diye sormuş bir arkadaşımız. Onlarca yıl önce ortaya atılan ekonomik teoriler arasında epeyce geçişkenlikler gerçekleşti süreçler içerisinde. Belli dönemlerde belli ekonomik modeller daha fazla öne çıktı. Ama bizim bir toplumsal varoluş mücadelemiz var. Onlarca yıldır devam eden bu toplumsal varoluş mücadelesi nüfusu nispeten az olan ve coğrafyası nispeten dar olan bir ülkede veriliyor ve bizim rekabet edebilmemiz gerekiyor çok daha büyük güçlerle. Dolayısıyla evet, bu memlekette karma ekonomik model diye tanımlanan, bir taraftan özel girişimin olduğu ama bir taraftan kamusal girişimciliğin de olduğu, hatta bunların yanında bir de tabii ki özellikle kooperatifler gibi ya da bir araya gelen güçlerin bir araya gelmesi gibi modellerin de olduğu karma bir model içerisinde toplumsal kalkınmayı sağlamamız muhakkak gerekiyor. Hocam, seçildiğinizde müzakere masasını hareketlendirmek için atacağınız adımlar nelerdir? Aslında çok güzel bir soru. Çünkü gerçekten de müzakere masası adeta son dönemde üzerine ölü toprağı serpilmiş, yeterince hareketli olmayan bir masa. Biliyorsunuz 2017'de Crans-Montana'dan sonra maalesef müzakere süreci bir anlamda kesintiye uğradı. Onu hareketlendirmek gerekiyor. O yüzden soru çok önemli. Ben de tam da bu dönemde Doğu Akdeniz'de çok ciddi bir karmaşa yaşanırken, hidrokarbon meselesi bu kadar gündemdeyken, deniz yetki alanlarının sınırlanması meselesi bir anlamda ortalığı karıştırırken, bütün bunların müzakere masasının hareketlendirilmesi için son derece önemli katalizör görevi görebilecek sorunlar olduğunu düşünüyorum ve bu sorunlar üzerinden kurulacak diplomatik ilişkilerin o masayı da gerçek anlamda hareketlendireceğine inanıyorum.